Kuzey Kore hep yasakları, halkın ve insanların içinde bulunduğu olumsuz koşullar ve düşük yaşam standartları ile gündeme geldi. Peki orada yaşayan insanlar için hiç mi iyi bir şeyler olmuyor? Her ne kadar bu fotoğrafların Kuzey Kore tarafından ülke propagandası için dünyaya servis edildiği gibi söylentiler dolaşsa da Fransız bir fotoğrafçının objektifinden bu kareleri sizinle paylaşıyoruz. Yorum sizin. Kanalımıza destek olmak isterseniz abone olun. Video ile ilgili yorumlarınızı merak ediyoruz. Kaesong kentinde çekilen bu fotoğrafta genç bir Kuzey Koreli kadın objektiflere güzel bir poz vermiş. Kuzey Koreli gençler de tarz konusuna tüm dünyadaki yaşıtları gibi oldukça meraklı. Kaesong kentinde bisikletle seyahat eden bir kadın, fotoğrafçı deklanşöre basmadan hemen önce gülümsemeyi ihmal etmiyor. Deniz kenarında bir yandan balık tutarken bir yandan da sohbet eden iki adamın akşam güneşin batışı sırasında çekilmiş fotoğrafını görüyoruz. Hamhung şehrinde bulunan gübre fabrikasında çalışan bir işçi. Bu fabrika, gübre üretiminin yanı sıra kimyasal silah üretimi için de kullanılıyor. Kaesong Gençlik Parkı'nda doyasıya eğlenen askerler. Askerlik gibi ciddi bir mesleğe sahip olmaları tabii ki eğlenmeyecekleri anlamına gelmiyor. Her biri adeta birer çocuk gibi neşeli. Pyongyang'da bulunan Mansudae anıtında eski liderlerine saygı ve sevgilerini gösteren halk bu şekilde fotoğraflanmış. Bu olay Kuzey Kore'de çok sıklıkla görülen, zaman zaman da devlet tarafından koyulmuş bir zorunluluk olarak dünya medyasında yer buluyor. Fransız fotoğrafçı şehir merkezinde gezerken duvar kenarında oturmuş bisikletinden inip dinlenen bir Kuzey Koreli'yi bu şekilde fotoğraflıyor. Başkentte Kaesong Gençlik Parkı'nda bir fuarda eğlenen gençlerin neşeli yüzleri ve arkadaki ışıklar fotoğrafın pozitif ambiyansını tamamlıyor. Burada fotoğrafçı kendisine eşlik etmesi için devlet tarafından verilmiş rehberin fotoğrafını çekmiş. Söylediğine göre rehberler söylediklerine uyup onlara saygı gösterirseniz size bazı kolaylıklar gösterebiliyorlar. Ülkenin en büyük fabrikalarından biri olan Hunkam Gübre Fabrikası'nda çalışan bir kadın işçi mola sırasında bu şekilde görüntülenmiş. Bir çiftlik yakınlarında okula gitmek üzere bekleyen öğrencileri görüyoruz. Dünyanın her yerindeki çocuklar gibi sabah erken uyanmış olmanın verdiği mutsuzluk yüzlerine yansımış. Pyongyang'da bulunan bir Yunus Parkı'nda halk askerlerle birlikte gösteriyi ilgiyle izliyor. Hamhung yakınlarında Çilbo Denizi kıyısında balık avlamaya çalışan bir balıkçı kameralara böyle yansıyor. Kuzey Kore'nin kırsal kesimlerinde sokak satıcısı bir kadın ve iki çocuğunu görüyoruz. Teknik olarak mal alıp satmak ülkede halen daha yasal değil ama insanların bu şekilde küçük tezgahlar açıp temel ihtiyaçlar ve tütün satmalarına izin veriliyor. Wonsan şehrinde bir yaz kampı olan Songdowon Çocuk Kampı'nda çekilmiş bir kare. Küçük bir kız çamaşırlarını yıkıyor. Ülkede askerlerin fotoğraflarını çekmek söylenene göre pek hoş karşılanmıyor. Fakat bu fotoğrafta askerler poz vermek konusunda gayet istekli görünüyorlar. Kaesong Şelalesi Milli Parkı'nda ülkenin elektrik tedariğinden sorumlu şirketin çalışanları ve aileleri toplu halde bir gezintiye çıkmışlar. Pyongyang'da Juche İdea Kulesi'nde görevli bir kadın askerin fotoğrafını görüyoruz. Chonsam kentinde iki çocuk muhtemelen bir aile üyesine ait olan askeri üniforma önünde poz verirken mutlulukları gözlerinden okunuyor.
Kuzey Kore-Çin sınırında bulunan aktif bir yanardağ olan Paektu Dağı her yıl öğrenciler tarafından gezi düzenlenen bir yer. Bu dağ ile ilgili bir efsaneye göre ülkenin kurucu lideri Kim Il-sung, Japonlara karşı direnişi bu bölgede planlamıştır. Kuzey Kore askerlerinin Pyongyang'da Kim Il-sung meydanındaki Kim Il-sung ve Kim Jong-il'in dev portreleri önündeki geçişleri fotoğraflanmış. Mansu Tepesi'ndeki dev heykeller önünde liderlerine saygı amacıyla çiçek bırakmak üzere gelen küçük bir kız. Yüzündeki masumiyet ve çekingenlik onu daha da şirin yapmış. Sizce de öyle değil mi? bir Mayıs stadyumunda düzenlenen Arirang Festivali'nden bir kareyi görüyoruz. Bu festival aslında bir çeşit olimpiyat gibi düşünülebilir. Ülkenin en yetenekli seçilmiş sporcuları bu festivalde yer alıyorlar.
Birbirinden ilginç videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.